Bağ yerine giden yolda Yusuf Yeter'in yol üzerine yapmış olduğu çeşme. Allah hayırlarını kabul eylesin. Ee, burası İnönü Köyü oto yıkama çeşmesi olacak. Araba yıkamak için ee, borular konuldu. Şu anda çeşmenin son hali. Kalıplar çatılmış. Evet, üç tane musluğu var. Şu görmüş olduğunuzda araç yıkamak için, halı kilim yıkamak için konulmuş musluk. Alan gayet büyük, gayet geniş. Halı kilim de yıkanılabilir. Şelale manzaralı. Şelale manzaralı. Şöyle geniş açıdan bakıldığı zaman yol üstünde beton atılmış, gayet geniş çeşme. Köyümüze yapılan her şey iyidir. Allah hayırlarını kabul eylesin. Şu kısma da ağaç dikilmiş. Şu kısma da ağaç dikilmiş. Su buraya akıyor. Hortumdan gelen su. Akan su burada. Bu, bu su musluklara verilecek. Musluklara verilecek. Burası da alana bakalım şimdi. Burası da sulanmış. Dikmeler dikilmiş. Evet, burası da havuz gibi bir şey olmuş. Geçici olarak. Evet. Kuşlar su içiyor. Serçeler. Şuradan şöyle çeşmenin geniş halini de çekelim. Tüm köylülerimiz görsün.